Eğitmens kanalına hoş geldiniz dostlarım. Bugün size toplum gönüllülerinin vermiş olduğu üç ay boyunca her ay dört yüz kırk T L, toplamda üç ayda bin üç yüz yirmi T L bursun nasıl başvurusu yapıldığını ve hangi şartlarda yapılabileceğini ve tarihlerini vereceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu bursa ihtiyacı olmayan arkadaşların lütfen bursa kayıt yaptırmaya çalışmamasını rica ediyorum. Bunun haricinde arkadaşlar bursun amacı kovid on dokuzda ekonomik yönden zarar görmüş veya zarar görebilecek ailelerin zararlarını giderebilmek amacıyla küçük de olsa bir topluluğun vermiş olduğu bir burs. Bu burs arkadaşlar yedi yaş ve yirmi dört yaş arasındaki öğrenciler alabiliyor. He, hedefleri bin öğrenciye bu bursu verebilmek. Burs başvuruları şu anda otuz Nisan'da son. Yani otuz Nisan'a kadar bu başvuruları yapabiliyorsunuz. Onun haricinde sekiz Mayıs ve on sekiz Mayıs tarihlerinde de burs başvurularını öğrenebileceksiniz. Sadece T C kimlik numaranızı girerek öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Peki şöyle başvuru koşullarına gelelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar başvuru koşullarını zaten karşılamıyorsanız başvurmanıza gerek yok. Zaten büyük ihtimal çıkmayacaktır. Dediğim gibi yedi yirmi dört yaş aralığında olacak. Türkiye vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak. Türkiye'de ilköğretim, ortaöğretim, lise, ön lisans, lisans düzeyinde eğitimine devam ediyor olmalı. Başvuru yapacak öğrencilerin S G, S G K'lı çalışan ebeveynlerinden en az birinin on beş Mart on beş Nisan iki bin yirmi tarih aralığında kovid on dokuz nedeniyle işine son verilmiş olması ya da iş yerinin geçici olarak durdurulması. Yani o bir aylık kesimde işe ara verilmesi veya sonlandırılması durumunda ailesinden birisinin başvuru koşullarının arasında. İşine son verilen iş yeri geçici olarak durdurulan ebeveynin son işinin on beş on sekiz Mart iki bin yirmi genelgesi sonrası faaliyeti dondurulan işletmelerde kafe, restoran, eğlence, kişisel bakım hizmetleri, spor hizmetleri, otel, seyahat firması, iş kollarında herhangi biri olması. Başvuran adayın maaşı beş bin T L'nin altında olacak arkadaşlar. Ne? Daha önce çalışırken beş bin T L'nin altında para alıyorsa bu başvuruya katılabilir. Ee, ücretsiz izne ayrılanlara ne yazık ki böyle bir şey verilmiyor arkadaşlar. İmkan. Bunu da bilginiz dahilinde olsun. Bunun haricinde arkadaşlar önemli olan kısım başvuru dokümanları. Buradan bunları zaten okursunuz arkadaşlar. Nelerin gerektiğini, nelerin gerekmediğini. otuz Nisan iki bin yirmi saat yirmi üç elli dokuza kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar buradan bir ise Gmail bırakılmış. Buradan, e, iletişime geçebilirsiniz istediğiniz zaman da.
Onun haricinde arkadaşlar buradan başvuru yapa tıklıyorsunuz. Ben şöyle bir tıklayayım. E, bu arada sistem e, yoğunluktan dolayı şu anda yavaş. Arkadaşlar yani tıkladıktan sonra e, iki üç dakika içinde zaten gelecektir size sayfa. Oradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Belki aynen direkt geldi zaten. Buradan arkadaşlar diyorsunuz mesela Covid on dokuz destek fonu. Buradan aynı şekilde devam ediyorsunuz. Ondan sonra e, başvurunuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olanlara çıkar. Kanalımızı takip ederek e, yardımlardan, güncel bilgilerden, burslardan ve birçok şeyden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, faydalanırsınız. Umarım ihtiyacı olanlar kazanır. Bu arada kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. İyi günler diliyoruz.